Hay anasını ya. <laughs> Amca bu deli fişek bu ya. Ne olur kusuruma bakma, destursuz gelmiş buraya. Ben şimdi alır götürürüm onu.
Ne kusuru o Yahya? Kusur mu olur? Gelmişse hoş gelmiş. Başımız üstünde yeri var. Derdi varmış söylemiş işte.
Derdi neymiş?
Amcam Kars'a gönderiyor beni abi. Otobüsün anahtarı da sürgün biletimmiş.
Ben ne dedim sana?
Selim abin de iyi bilir kuralları. Otogarın kendine göre bir düzeni, nizamı var. Herkes uyacak.
Şimdi amcam bilmesine bilirim de... Bu çocuk da keyfinden eline silah almadı, kan dökmedi. Seni korudu. Zafer'in hayatını kurtardı. Öyle değil mi ama?
Haklısın. Farkındayım. Ama kural kuraldır, değişmez.
Ağam, Selim istenmeyen sebeplerden ötürü Kars'ta büyüdü. Esenler'in cahilidir. Kolay öğrenir ama. Şimdi kendi gitse, ben göndersem amenna. Ama bu sebepten ötürü sen gönderirsen kardeşini koruyamamış demezler mi bana?
Demezler. Merak etme. Düzeni bozmamış derler. Otogarın parçası olmuş derler. Kurallara uymuş derler. Ne güzel.
Ben de benim cezam Zafer versin dedim. Dökülen kan onun dedim.
Doğru demişsin. Dökülen kan Zafer'in kanı. Müsaaden varsa cezayı da Zafer kessin.
Hüküm belli. Kural keskin. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Ben ya da oğlum fark etmez. İşte Zafer karşınızda. Kararını söylesin. Söyle oğlum.
Kalsın.
Ne?
Abisinin yanında.